Merhabalar arkadaşlar. Ee, horozumuzu yakaladık. Takipçilerimin yoğun isteği üzerine horoz keseceğim. Ee, benim de ilk tecrübem olacak. Ee, büyüklerimden gördüğüm kadarıyla horoz kesme işlemini inşallah başarıyla tamamlamış olacağım. Duygusal yaklaşmıyoruz çünkü bunu öğrenmemiz gerekiyor. Burada köyde bütün kadınlarımız kesiyor. Çünkü erkeklerin olmadığı bir zamanda kesmek zorunda kalabiliyor, kalabiliyoruz herhangi bir yaralanmadan dolayı. Bakalım. Hadi başlayalım. Allah'ın izniyle. Kıbleye çeviriyoruz. İslami şekillere göre besmele çekiyoruz üç kere. Allahu Ekber diyoruz üç kere. Şu şekilde. Görünmesi için biraz yoluyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Önce biraz kanını akıtıyoruz.
Duygusal yaklaşmıyoruz. Eşim bile yapamazsın dedi ama başardım galiba. Takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Bir kadın isterse her şeyi yapabilir bence. Şimdi annem yolma işlemini gerçekleştirecek. Kanın kokusunu duydular. Çekil, çekil. Al. Şimdi yolma işlemini gerçekleştireceğiz. Görüşürüz.